Yangın çok büyük. Yürüyün. Bob Breaker yanımda kal.
Peki anne.
Asla ulaşamayacağız Ironwood.
Hayır, yürümeye devam.
Bence...
Bozguncuların ilerisinde kalın. Kraliçemiz bizi mahvetmelerine asla izin vermez.
Ateşi aramızdan hangimiz kontrol eder? Havanın hecesi kim? Hangimiz suyla sihirli oyunlar oynar? Toprağın gücü kimde? Hadi yeter ki birlikte ol. Korkma yok hiç, hiç kimse bizi hiç yıldıramaz. Duysunlar ki güç biziz elbet, tüm karanlıklar yok olacak dünyada. Ve hiç, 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 hiç bilsinler ki biz yanındayız hep ileri.
Koruyucunun K'si.
Tamam, yani annem bir yargıç. Benimle görüştüğün için seni hapse atmaz umarım.
Senin başını tekrar belaya sokmak istemiyorum.
Nigel, biz sushi yiyoruz. Söylesene, nasıl bir sorun çıkabilir ki?
Kimse kıpırdamasın. Bu bir soygundur.
Jerry, masken.
Affedersin, üzgünüm Leslie.
Adımı söyleme.
Kasayı boşalt. Yoksa...
Yoksa ne?
İnan bana, bunu öğrenmek istemezsin.
Hayır, istemem.
Dostum, önce parayı ver sonra bayılırsın. Dostum.
Bu doğru memur bey. Bir erkek bir kadın. 4. Cadde Prenses Sushi'de.
Sen, gözlüklü. Kiminle konuşuyorsun?
Ondan uzak dur.
Fıskiye neden çalıştı şimdi?
Belki de onlar yaktığın beyin hücreleridir. Bu şey nasıl açılır?
Ben biliyorum.
Taranee?
Annem her zaman işbirliği yapın der. Ama annemi dinlemekten vazgeçtim.
Hey!
Ver şunu bana.
Leslie'ye kayak maskesini geri ver.
Jerry, adımı kullanmaktan vazgeçer misin?
Leslie'ye bir maske gerekiyorsa o zaman seninkini
Bırak, beni görmemen gerekiyor.
Bırak.
Asıl sen bırak.
Burada neler oluyor? Bana soygun olduğu söylendi. Yiyecek kavgası değil.
Polisler tatlı.
Tutuklayın onları polisler. Onlar balık hırsızları.
Ne?
Şunlara bakın. Kayak maskeleri var.
Bunlar bizim değil. Tuzağa düşürüldük.
Bunu merkezde hallederiz. Bu koku da ne böyle?
Bu çocuğun kötü olduğunu biliyordum. Seni isteklerime karşı kandırıyor ve suç dünyasına sürüklüyor. Benim küçük kızım bir suçlu. Hayır. Ya kendi kızıma ceza vermek zorunda kalırsam?
Ceza yok yargıç. Durum tamamen değişti. Rani ve Nigel'ın masum oldukları anlaşıldı. Tabii bu bayanın sayesinde. Ona teşekkür borçlusunuz.
Korkunç bir hata yaptım. Tek yapmak istediğim seni korumak ve güvende tutmaktı. Çok özür dilerim gerçekten. Nigel, senden de.
Sence özür dilemek bunu düzeltir mi? Nigel'a bir şans vermemen yeteri kadar kötü. Ama bir de beni maskeyle nasıl düşünebilirsin ve de balıkla. Ben seninle konuşamam bile.
Ama Taranee... Senin sürdüğün bu koku nedir? Uskumru mu?
Ne? Zeki kız güzel kokar.
<clears throat> Bakın, bunu daha kısa sürede halletmeliydim ama Nerissa ile olduğum zaman Halinor ve Cassidy onun kölesi durumundaydı. Duruma bakılırsa yeni oyun planı eski muhafızları toplamak.
Sadece Kadma ve ben kaldım.
Kadma, tamam. Peki kimdi o kadın?
Toprağın eski muhafızı. O şimdi Zambala'da.
Zambala, tamam. Peki neredeydi orası?
Zambala, pembe gezegen, başka bir boyuttaki orman dünyası. Geçmişte Zambalaları Phobos'un saldırısından kurtardık. Saldırıyı Kadma yönetti ve yerliler o kadar sevindi ki ona Zambala'nın yüreğini sundular ve onu kraliçe yaptılar.
Ve sonunda orada mı kaldı?
Mecburdu. Konsey bir kez örtüyü kaldırınca. O zamandan beri görülmedi ama Kadma uyarılmalı. O Nerissa'nın sıradaki hedefi olabilir.
İşte işaretimiz. Muhafızlar birleşin.
Breaker.
Anne!
Hücum! Onlar yenilmez değiller.
Beni deviremezsin.
Anne!
Meşe palamutlarım, ormanın derinliklerine sizi bulacağım.
Eğer bulacak bir şey kalırsa tabii.
Ironwood, onun kış uykusundan başka şansı yok.
Bir daha uyanmayabilir.
Ya bu ya da yanar.
Bob Breaker, uyku zırhını çıkar.
Peki anne.
Artık hiçbir şey ona zarar veremez. Aynı şeyi söyleyebilir misiniz bozguncular?
Kraliçe Kadma.
Muhafızlar ormana dalın. Kaçın.
Bob Breaker. Ah, bu bozguncular cezalarını çekecekler.
Gerçekten. Ama önce yüzleştiğin şeytanı tanımalısın.
Eleanor. Evet, Zambala. Pembenin bu kadar tonu olduğunu kim bilirdi?
Ülkemizde gece değil miydi?
12 saat zaman farkı. Zaman farkı gerçekten de insanı çarpabilir.
Nedir bütün bu böcekler?
Böcekler blank gibi kokuyor yummy.
Aa, tamam, beğenmedim.
İşte oradalar.
Hücum!
Kızgın bir çeteyi püskürtmeyi bilirim ama ya kızgın bir bostanı?
Dövüşmeyeceğiz, gideceğiz hemen.
Aa, gerçekten kokuyor olmalıyım çünkü senin kokunu bile alıyorum.
Sorun değil. Zeki kız ikimiz için de yeterli kokar.
Örtü indiğinden beri eski yoldaşları tekrar görmeyi ümit etmiştik.
Keşke şartlar daha elverişli olsaydı eski dostum. Ama seni uyarmaya geldim Yan Lin hakkında.
Bizim Yan Lin mi?
Anlaşılmaz bir şey biliyorum. Ama Kandrakar'ın kalbi onu yozlaştırdı. Bir zamanlar Nerisa'yı yozlaştırdığı gibi. Yan Lin yanlış gündemi uygulamak için kalbin gücünü yeni muhafızlar toplamak amacıyla kullandı.
Çöpleri ormanımıza atmak ve tebaamıza saldırmak gibi şeyler.
Tebaanın kendilerini koruma araçları var sanıyordum.
Uyku zırhı. Tehlikeli bir son çare.
Kış uykusu onları susuz kalma tehlikesine sokuyor. Veya daha kötüsü. Zambalılar bizi koruyucuları olarak görürler. Biz Yanli'nin muhafızlarını adalete teslim edeceğiz. Buna yemin ederiz.
Onlar durmayacaklar. Onlar her yerdeler. Seçeneğimiz yok.
Önce bize saldırdılar, şimdi de... Tamam, ne yaptıklarını bilmiyorum ama onlar gerçekten korkunç ağaçlar.
Hatırladığım kadarıyla onlar barışçıl ve konukseverdiler. Yanlış bir şeyler var.
Durun. Bu yürüyen konuşan ağaçlar zambalılar mı?
Neden ilk bakışta nefret olduğunu öğrenmek isterim.
İyi olduğumuzu anlamamalarının nedeni ne?
Ormanlarını çöplükle doldurmamız tabii.
Demek böyle. Biri bizi taklit etmek için parıltı büyüsü kullanıyor. Tuzağa düştük.
Güçlü Nerissa titreşimleri alan başka kimse var mı?
Kandrakar'ın kalbi bize söyleyebilir. Aman tanrım, bizi buldular.
Tridart.
Ayrılıyorlar.
Taranee dur.
Hayır, bekleyemem. Her gün sadece bir tuzağa tahammül edebilirim.
Sanırım biz de ayrılmalıyız ama çift olarak.
İyi plan. Black yalnız kalmayı sevmez.
Zambala'nın kalbi. Toprak üzerindeki gücümüzü ateşle. Tüm sadık tebaamızı duymamıza yardım et ki bize Yanli'nin muhafızlarını nerede bulacağımızı söylesinler.
Bir şey bulabildin mi?
Siz ne arıyorsunuz? Bir kurban daha mı?
Kadma öyle değil mi?
Kraliçe Kadma. Senin için Gaddar.
Senin için Bayan Gaddar, kraliçe bebek.
Üzgünüm majesteleri, biraz leziz olmalarını anlıyoruz ama... Hey, ben neden aniden battığımı hissediyorum. Bak lütfen, biz düşman değiliz. Bunu kanıtlamak için karşılık veremeyeceğim. Hayır olmuyor.
Ama Will, diplomatik yaklaşım pek işe yaramıyor doğrusu.
Biri barış vaat ediyor, diğeri saldırıyor. Beklenen bir şey. Çok şey öğrenmelisiniz dünya muhafızları.
Hey, herkes için bedava olan bu tatsız çatışmayı ben başlatmadım.
Hayır. Müttefikin bize saldırı başlatırken bizi yok etmeyi düşünen kişi sensin. Zavallıca.
Seni kandırıyorlar Kadma. Nerissa ve şövalyeleri büyük bir sahtekarlık peşindeler.
Eleanor, bizi aldatmaya çalışacağınız konusunda uyardı.
Eleanor, Nerissa'nın kölesi durumunda. Seni budala.
Seni dinlemeyecek büyük anne. Sıra bende.
Evet Yanlin. Demek ki bu senin torunun. Ne yazık ki ona iyi bir örnek olamadın. Güçlerin kayboldu Yanlin. Muhafızlarından sadece biri kaldı. En büyük zararı vermiş olan ve bunun için acı çekecek. Ne? İki ateş muhafızı mı? Ama bu ne demek oluyor?
Bu felaketin demek.
Çift olun diyor. Ama kimse Blanka işi olmuyor. Ama iyi koku Blanka her zaman zeki kızlara götürebilir.
İtiraf et. Ormanı yakıp yıkan sensin. Sen olduğunu biliyorum ama ben neyim? <laughs>
Blank farkı göremiyor. <laughs> Ama Blank farkı koklayabilir.
Ama kaçmış olamazsın.
Anlaşmamamız için hiçbir sebep yok.
Her şeyi yanlış yapıyorum. Amber bir ateş yaratığı. Ama eğer burada besleneceği bir ateş yoksa... Dur! Soğumaya başladım.
Sen zeki kız değilsin. Temiz kokuyorsun.
Çekil üstümden seni küçük troll.
Blanka övmeyi kes.
Yardım gerekiyor. Diğerlerini bul.
Blank bulacak.
Hemen!
Onu yok et. Ve ben zambalaları kalbi bana vermeye ikna edeceğim.
Bize yardım mı ediyorsun?
Dinle, onlar kötü. Biz iyiyiz.
O zaman onlar muhafız değiller.
Ah evet. Bu kılıklara artık mistik enerji harcamaya
Hiç gerek yok.
O Nerissa mı?
Bak Kadma, anla artık. Arkadaşlarımı bulmalıyız.
Biz onları hapsettik.
Ne dedin sen?
Ama onları yenmek için bize yardım gerekmiyor. <gasps>
Hayır, bize yardım gerekmiyor. Yardım hariç yanıldığımızı itiraf ederim. Az kalsın unutuyordum. Öfke insanı güçlendirir. Benim hatam. Gördün mü? Hatanı itiraf etmek faydalıdır.
Nerissa dur!
Kalbini bana ver Kadma. O zaman değerli ormanın kurtulur.
Kraliçe verme. Black yardım getirdi. Black ümitli.
O bozgunculardan
Yok olayım.
Zambalılar, bozguncular bunlar. Yakalayın onları. Şimdi kimin yaşamı tehlikede?
Belki şimdi gitmeliyiz. Ama önce bizi hatırlayacağınız bir şey. Amber.
Önce Bowbreaker, şimdi de Ironwood. Sanırım gövdem çatlayacak.
Yaşayacak mı?
Yaşayacak ama hiç uyanmayabilir.
Yapabileceğimiz bir şeyler olmalı.
Arkadaşların başaramayacak.
Onları hafife alıyorsun. Hay Lin, iyileştirmeye başlasın.
Önce yangının bittiğini anlaması için serin bir rüzgar.
Sonra hepinizin tanıdığı üretken, yumuşak bir yağmur. Tamam, sıra sende. Eğer kaybolursan Cornelia'yı takip et, tamam mı?
Orman iyileşti. Ama Ironwood'u uyandıramıyoruz.
Belki biz uyandıramayız ama eğer birlikte çalışırsak.
Lütfen kraliçem.
Deneyeceğiz. Akıllarınızı açın. Toprağın doğal çocuklarını dinleyin. Ironwood'un sesini dinleyin.
Barbreaker, hepsi incindi, hepsi incindi.
İşe yaradı. Bir şey duydum.
Evet, evet. Ama sesi çok güçsüz. Yaşam gücü çok zayıf.
Bunu düzeltebiliriz. Will.
Mükemmel bir örnek.
Ah! Ah! İşe yaradı. Ironwood'u geri getirdik ve az sonra Barbreaker ve diğerlerini de uyandıracağız.
Bir teşekkür hiç fena olmazdı. Eğer majestelerine kalsaydı Ironwood hala ağaç komasında ve geri kalanlarımız da kafeslerde olacaktık. Ama bir özür duyduk mu? Hayır, duymadık.
Bu Kadma'nın koruyucu zırhıdır. Her zaman hatalarını kabul etme problemi vardı. Eğer onları itiraf etmezse hiç olmamışlar gibi davranabilir.
Gece yarısı Taranee.
Biliyorum anne ve gerçekten üzgünüm. Bazı hatalar yaptım. Asla arkadan iş çevirmeye kalkmamalıydım. Nigel'ı buraya getirmeliydim. Böylece ne kadar iyi bir çocuk olduğunu görebilirdin.
Ben de bir şeyi fark ettim tatlım. Suçluları cezalandırmak iyi insanları anlamak için en iyi eğitim değildir. Benim kızım gibi. Ama seni korumaktan vazgeçmemi sakın benden bekleme Taranee Cook. Ben annenim ve bu yaşam boyu bir görevdir.
<laughs> Bununla yaşayabilirim. Nigel?
İki şartım var. Bir, ikinci buluşmanız bir yemek burada.
İkincisi?
Hemen yukarı çık ve bir duş al genç bayan, kokuyorsun.